Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyifleriniz yerindedir. Şu motorumuzu bir çalıştıralım. Depomuz full. Kilometremiz yirmi üç bin dokuz yüz altmış yedi. Yes. Şöyle bir iki dakika ısınsın makine. Yola çıkalım. Evet. Kaldığımız yerden devam. Zamlar açıklandı arkadaşlar. Yani çok böyle oha falan da bir zam değil ama tadında bizim bir sıkıntımız yok şu an için. Gidelim yardıralım abicim. Gidelim yardıralım. Madem aldık zammımızı, madem kazanacağız paramızı. Gördüğünüz gibi atladı bir. iki. Yardırıyoruz, yardıracağız. İnsanlar her yerlerden çıkabilir. Bugün güzel bir gün olacak. Buyur abi. Karakol.
Buralarda bir yerde park var ufak, kenarında hemen. Kısa bir sokak.
Dur bakalım. Çok yakında değil.
Hı?
Çok yakında değil. Gel götüreyim abi seni.
Evet.
Bekle dur. Bekle.
Nerede abi yeri?
Yeri... Gel götüreceğim ben seni, atla.
Benim ayak biraz sakat yani.
Vallahi bin bir şekilde işte.
Ama benim gibi aklım başı.
Şuraya bas. Bas şuraya. Tutun kolumdan, bir şey olmaz ha. Tamam mı?
Tamam.
Oturdun mu?
Tamam.
Hayır.
Kol yok orada yalnız benim dediğim yerde.
Karakol sokak diyorsun değil mi?
Ha.
Tamam. Götüreceğim ben seni şimdi oraya. Hiç korkma, kendini sıkma, tamam?
Yok yok. Nerelisin sen?
Ben Kırşehir.
Ha?
Kırşehir.
Anlamadım ki.
Kırşehirliyim, Kırşehir.
Bir şey ha.
Vallahi bulacaksın işte, altı orası. Geri git, geri. Geri git, geri.
Şimdi yağmur taze. Yerler var ya sabun gibi olur. Sabun gibi olur. Ekstra kaygan. Bunlar mesafeden kornayı duymazlar kanka. Bir de rüzgar var. Onun için selektör daha iyi. Uzaktaysan eğer. Çünkü onlar mesela senin daha geç geleceğini düşünüyorlar ama sen hızlısın. Atlıyorlar yola, bu sefer uğraşıyorsun. Bu ne yapıyor bak işte bak. Çok ilginç değil mi? Kadın şoför. Normal. İlginç. Bir araştırmaya göre kadınların erkeklerden daha arabası iyi, daha iyi araba sürdüğü söyleniyor. Bu araştırmayı Mars'ta falan mı yaptılar acaba? Adamın arabasının arkasına yazılabilecek saçma sapan ne varsa <laughs> yazmışlar abi. Burası Ümraniye. Buralarda normal abi. Burada böyle yürürler yolun ortasında. Hiç umurlarında olmaz. Her yerden biri çıkar. Bura öyle. Ya böyle işte. Say say bitmez. Bak yanından bir bisikletli geçer. Ondan sonra önüne kedi fırlar. Bir şey olur. Rüzgarda motorun savrulur. Adam arabasıyla geçerken seni görmez, üstüne kırar. Ezilirsin iki araba arasında.
Trafiğin halini zaten görüyorsunuz. Onu söylemeye gerek yok. Yani görünen köy kılavuz istemez. Açık net. Oradan kaç, buraya zıpla, buradan uç. Paket telaşı içindesin. Ondan sonra yani kafanda da başka şeyler var. Sadece motor sürmek trafik değil mesela. Bir gözün ekranda. Aklında düşünceler, kaç paket atarım, kaç bilmem ne. Evde faturayı ödedik mi? Su var mı, şu var mı? Çocuğun okul taksidi. Kalemdi, kıldı, yündü. Abi iş ne kadar zorsa kafanın o kadar rahat olması lazım. İşin ne kadar zor olduğu ortada işte. Şimdi utanmadan şey diyenler var. İşte kuryeler o çok para veriyorlar bu adamlara. Gel yap lan hadi. Hadi. Öyle lafla olmuyor. Bu işi yapmak abicim göt ister. Kimse kusura bakmasın yani. Bu iki iki daha dört öyle benim diyen hadi al bin motora hadi. Tamam paket atma, beş saat motor sür. Dümdüz yolda beş saat sür. İn bakayım. Kaç saatte kendine geleceksin? Ya. Hainliğe hiç gerek yok. Arsızlığa gerek yok. Abi saygı duyun. Evinize paketinizi getirelim. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.